Vallahi bunda da yok Feride Hanım. Hem bunun içine muska sokmaya kalksalar bu kenarı sökülür, biz anlardık.
İyice karıştır, mantık yürütme. Karıştır. Muska bu, büyü bu. Şakaya gelmez. Vallahi fark etmeyiz. Kurur kalırız burada Hafize.
Ay Allah korusun Feride Hanım. E bunlar sizin dünürünüz. Niye büyü yapsınlar ki? Niye kötülüğünüzü istesinler?
Kıskanırsa ister Hafize. İnsan kıskanırsa her şeyi ister. Zaten hiç beğenmedim o hanıma kılıklı Gülcihan'ın bakışlarını. Nalan'ı da iyi görmüyorum ben. Kesin bir şey yaptılar kıza. Yani biz önlemimizi alalım da günahları onların boynuna.
Kolay gelsin Feride. Nereden çıktı bu büyü müyü işi?
Ay beni orta yerimden çatlatacaksın Adil. Gezip dolaşıp keyif yapıp sonra bu mu oldu Feride, şimdi bu mu oldu Feride diye böyle geniş geniş konuşmuyor musun? Sanki kız için uğraşmıyorum da böyle deliriyormuşum gibi bakma bir de.
Canım ne varmış Nalan'ın halinde? Evlilik stresi işte. Sen de bazı şeylerin üstü...
Ben işimi garantiye alıyorum Adil. Bak bundan sonra Nalan gelince çantası üstü başı didik didik aranacak. Tamam mı?
Tamam.
Her şeye dikkat edeceğiz. O densizlerin kıza ne yapacağı belli olmaz.
Yok.
Adil çalışıyor mu hala?
Evet.
Nalan geldi, kapıyı aç.
Tamam.
Adil inmeden banyo işini halledelim.
Olur. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Hafize.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Sen de şunları giyiver.
Anneciğim.
Feride teyzeciğim ben yine sizi rahatsız edeceğim ama.
Niye rahatsız olayım? Sırtımda taşımıyorum ki seni.
Sen nasılsın kızım, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ olasın.
Sen yukarı çıksana, geliyorum ben de hemen. Tamam.